Kimden? Yok yok, Özlem haklı. Ada bir biliyor olsa çoktan yeri göğü birbirine katardı. İyi de kim verdi ona bunu? Kim? Allah'ım çıldıracağım. Yeminle çıldıracağım. Of ana ya, of. Efendim anacığım.
Kendal, hoca işi ne oldu, ayarladın mı?
Unutmuşum ana ben o işi.
Ha, unutursun tabii.
Tamam ana, ben halledeyim şimdi. Sen bekle hele. Ha Kasım gel hele gel.
Bir emrin var mı diye bakayım dedim ağam.
Kasım bir tane imam bul, konağa götür. Anamın hasta olduğunu de de ayıp olmasın adama. Günah şimdi. Anamın danışacakları varmış. Haydi.
Emrin olur ağam.
Ne işin var burada senin?
Önemli olmasa gelmezdim herhalde. Bir konuşsak.
De haydi ne diyeceksen de işim gücüm var.
Murat ağamı cinnet anında öldürdüğünü düşünüyorum ağam. Hem bu görüntüler ortaya çıksa ne olacak ki, değil mi? Murat ağam geri mi gelecek sanki? Yok. Ne olacak? Kadriye ana karnından ölecek. Sen ömür boyu hapis yatacaksın. Yani konakta taş üstüne taş kalmayacak. Ben bu olayı kökten çözelim derim.
Ne geveleyip durayım Özlem. De ne diyeceksin haydi.
Melen odasında bir mektup buldum. Recep yazmış. Demiş ki ben yuvamızı kurmaya çalışıyordum ama ağan engel olmaya çalışıyordu falan filan demiş.
Ulan melek, ulan melek.
Ağam dur dur. Recep onun tek aşkıydı biliyorsun. Sen aşkını dövdün, sövdün, içeri attırdın. Temkinli olmamız lazım. Yani bu işin ucunda Recep var, onu diyorum ben sana. Ama o CD adanın çantasına nasıl gitti onu hala çözemedim. Neyse ben kalkayım.
İyi tamam. Doğru konağa git.
Tamam.
Salih, muhasebedeki bilgisayarcı olanı gönder bana hemen. Haydi. Bu bir yerden bir yere aktarıldı. Gelsin. Gel hele gel. Bir şey soracağım sana. Bunun içine görüntü nasıl yüklenir?
Nereden yüklediğinize bağlı ağam.
Mesela kamerada.
Kamerayı bilgisayara bağlayıp öyle aktarmak gerek ağam.
Bilgisayar gerek ha?
Evet ağam. Zaten o tür aktarmaları yapan dükkanlar var.
Burada var mı peki?
Bir tane var ağam.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Şamverdi adına buraya kayıt vesaire bırakan oldu mu hiç?
Heh, bıraktılar abi.
Kim bıraktı peki?
İki genç bayandı. Biri genç bir kızdı, diğeri genç bir kadın. Geçen gün geldilerdi. Biri kamera bıraktı, diğeri telefon. İkisi de Ebru Şamverdi ismini yazdırdı.
Ulan Ebru, bunun altından... Tipleri nasıldı de hele?
Dedim ya abi, biri genç bir kızdı. Okul formasıyla gelmişti. Kamerayı bıraktı. İçinde iki tane küçük kızın yaş günü videoları vardı. Ben aktardım. Diğeri de genç bir kadındı. Telefonu getirdi. İkisi de böyle gök gözlüydü. Yalnız telefonu Antep'e gönderdik. Burada yapamıyoruz diye. Sonra bizim çırak CD'leri karıştırdı. Videodaki görüntüleri ablaya verdik. Telefondaki görüntüleri de genç kıza. Ama ikisi de Ebru Şamverdi ismini olduğu için pek fazla önemsemedik.
Ne var?
Ağam, hocayı alıp götürdüm emrin üzere. Kadriye Ana'yla da görüştüler. Hoca her şeyi hazırlayacakmış. Yani öyle dedi bana. İkindiye doğru merasim yaparız dedi.
İyi iyi, sağ ol.
Abi bu arada ağam, şu taş işini de hallettim.
İyi iyi, haydi. Eh Özlem. Önce Murat'ı bir gömeyim. O boş mezara seni de gömmezsen bana da Kendal demesinler. Yine ne var?
Oğlum o ne biçim telefon açmak?
Ana kusuruma bakma. İşler yine kanı beynime sıçrattılar.
Kendal, ben hocayla konuştum. Bu ikindi vakti olur dedi.
Tamam ana.
Bak, bugün iş güç bahanesi istemeyeyim. Bugün huzur isteyeyim. Sonra ne ederseniz edin. Zaten bir durduğunuz yok.
Ana yine iki arada bir derede laf sokin ya.
Ben bilmeyeyim Kendal. Haydi bekleyiz.
Kendal geliyor. Hadi bakalım en zor görevimizi yapalım artık.
Murat'ın öldüğünü kabul ettin yani ana, öyle mi?
Kızım, senin kocan benim oğlumdu. Benim oğlum. Hanginizin ciğeri bir ananınki kadar yanar ha?
Ana, sen Narin'e bakma. Şu isteme meselesinden sonra kime çatacağını bilmiyor. Dün gece de Baran'la kavga etmiş.
Köstebek ne kadar kazarsa toprağa o kadar başına dökermiş. Kazdıkça gömülüyor. Emine, biz niyetimizi edelim. Fakire fukaraya yiyecek erzak dağıtılsın. Murat'ımın ruhuna değsin duaları.
Tamam ana, sen merak etme. Hemen yarın hallederim ben.
Üç kuruşluk aklınla beni fıldır fıldır oynattın ha Özlem. Dur sen dur. Oyunun hasını sana oynayayım da görsen. Nasıl oldun anacığım?
İyiyim oğlum, iyiyim.
Hazır mısınız hepiniz?
He, hazırız.
Sen niye geldin ya?
Kendal, ben çağırdım.
Sebep?
Nasıl oldunuz Narin Hanım?
Sağ olun komutan bey, iyiyim.
Biz Murat'a bir mezar yaptırdık.
Ama
Bileyim bulunmadı ama bize başında dua edeceğimiz bir mezar lazım.
haklısınız tabii. Kayıp olan en zoru.
Hadi sen de bizle gel.
Aa, bak gör. Bir de en çok sen ilgileniyorsun değil mi bunlarla? Sana bile yaptıkları surata bak.
Özlem, şimdi bari sus.
Benim konuşacağım daha geride zaten.
Recep'in mektubunu sen aldın değil mi?
Melek, anlaşmaya yanaşmıyorsun. Evet, Recep'in tek hatırası bende.
Sana inanan da kabahat.
Ana bu zulmü kendine niye yaparsın anlamam ha.
Sus Kendal, sus.
Ana.
Tamam tamam otur, otur ana şöyle gel. Otur ana, otur.
Ağam, belki toprak atmazsınız diye kapattırmadım.
İyi yapmışsın.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Fatiha.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ olasın. Sen benimle geleyim.
Niye? Ne oldu ki?
Bir plan yapmamız lazım.
Tamam.
Haydi sen arabaya git. Bekle, ben de geleyim. Ana nasıl oldun? Göğünün oldu mu?
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Haydi ana eve gidin siz artık.
Sen ne edeceksin?
Ana ben Özlem'i biraz gezdireyim.
Hayırdır inşallah. Daha dün babasının evine gönderiydin kızı.
Ya ana sen bana ne bakayım? Benim lafım ağzımda. Her dediğimi yapmaya kalksam oho.
Ey o zaman.
Rıza bir taksi çağır. Anamları eve bırak haydi.
Niye geldik ağam buraya?
Gözden ırak olmak lazım. Aynı sırrı paylaşık ya, öyle değil mi?
Evet ağam.
Şimdi benim anlamadığım ne bileyim mi? O CD'yi adaya kim verdi? Verirken ne dedi? Al, babanın cinayeti bunda demediğine göre düşün, düşün, nasıl olur, nasıl biter? Sonra buldum.
Neyi buldun?
O CD'nin adanın çantasına nasıl girdiğini.
Nasıl?
Şimdi bu filmi çeken kişi CD'yi aktardı. Sonra birini ayarlayıp Ada okuldayken bir şekilde çantasına koydurttu. Ada çantasını açtığında Allah Allah bu da nesi deyip izlemek istedi. İyi ki önce sen buldun da adanın eline geçmedi. Allah'tan senin şu yüzük kayboldu da. Ha. Ne oldu? Buldun mu yüzüğü?
Aa, buldum, buldum ağam.
Öyle mi? Neredeymiş?
Elimi yüzümü yıkıyordum. Lavabonun kenarında unutmuşum.
Yüzük mü, bilezik mi?
Ne?
Bilezik dediydin.
Bilezik. Yok, yüzük. Yüzük ağam. Bilezik dediysem de yanlış söylemişim.
Son zamanlarda sabah kalktığımda böyle çenem, başım, boynum öyle ağrıyor ki. Doktora dedim. Doktor dedi ki gece uyurken dişlerini sıkayım dedi. Dişlerimi mi sıkayım? E peki bunun tedavisi var mı? Var dedi. Nedir dedim? Sana bir tane dişlik yapacak dedi. Gece uyurken onu takacaksın ki dişlerini böyle kenetlenmesin. İşte ondan dolayı ağrıymış benim başım, çenem, boynum. Peki dedim, neden ya? Neden ben sıkayım dişlerimi? Doktor dedi ki, sinirsel. Sinirselmiş. Duydun değil mi Özlem? Sinirden. Sinirden sıkıymışım dişlerimi. Yaptırayım bir tane. Özlem, sen çok şey söyledin. Bunu adet edindin. Filmdeki yerdeyiz. Kaldır kafanı bak şöyle bir etrafına. Aynısı değil mi? Murat Ağa'nı özledin mi Özlem? Allah var, hiç meyec aklımda yok da. İnsan kardeşini bile isteye öldürür mü be? Ama insan sonradan çok pişman oluyor. Bilin mi? Gözüne böyle bir perde iniyor, gözün hiçbir şey görmüyor.
Gel buraya. Hı? Hı? İşte böyle soktum suya kafasını. Filmdeki gibi. Aynı değil mi ha? Geber ulan. Madem gördün geber, geber, geber.